Buradan e, gideceğimiz yer kaç kilometre? Dönüyor babama. Söyle bakalım kaç kilometre diyor. Babam da şimdi bütün gün propaganda yapmışlar. Zaten yorgun, argın, karanlık gece yapıyor bunu. Nerede olduğumuzu tam bilemiyorum, gideceğimiz yeri tam bilemiyorum. doksan kilometre efendim dedi, demiş. Hayır demiş.
Bak.
Buradan orası tam yetmiş bir kilometre demiş. Birine kadar.
Birine kadar hesaplamış.
Ve geldikleri noktada kilometreye bakıyorlar yetmiş bir. Sonra babama dönüyor, diyor ki bu yolları ben yaptım. Ben yaptığım yolun kaç metre, kaç kilometre olduğunu iyi bilirim diyor. Şimdi bunları niye söylüyorum? Kıyas olsun diye söylüyorum. Dediğim gibi lider hakim olacak. Yani işte yılda bir gelip miting yapmakla olmuyor. Ne yapacaksın? Köy köy, kasaba kasaba o ili bileceksin. Çünkü sen lidersin. Cumhurbaşkanısın. Ondan dolayı bu gafları da normal karşılıyorum. Çünkü daha önce hep şahit oldum bu tip şeylere e, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından.
Şimdi Cihan, geçelim diğer konuya.
Evet.
Zeki